Evet abi, Sims dört serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yaşanmıştı? En son havadan bir para bulmuştuk. Summer'la da evlenmek için bir şeyler kolluyorduk. Allah, kim geliyor lan? Noel Babam geldi. Kış babası. Reis ne yapıyorsun peki?
Ooh, Niborf.
Niborf miborf geldin, evimize daldın lan.
Oh, Yabala.
Abi şey, bu Noel Baba kış babası kıyafeti giymiş. Bir dolandırıcısın sen. Arkadaş canlısı bir şekilde tanışalım. Belki para mara gitme. Nereye gidiyorsun? <laughs> Ben de bir anda zorla gelmiş adam. Televizyonu açma sakın bak.
Oh,
Kalk lan Kuzey. Vallahi kafasına göre takılıyor ha. Bizim Kuzey de bu uykusunu alsın da şu kaçmadan belki para mara bir şeyler verir. Arkadaş canlısı bak bir şekilde tanış diyorum, sen uyuyacağım diye tutturdun ama Kuzey kalk lan. Abi bu arada inanılmaz kilo almışız ya. İnanılmaz, şuna bak.
huh.
Şuna bak abi. Acil spor lazım bize, acil. Merhabalar merhabalar dayı.
Ha ha
Haha, para ver.
Yeah.
Para ver, satacak bir şeyler ver.
Moochie Peachy. Oh.
Ya ya dayı, bildiğin gibi değil, bildiğin gibi değil.
Abasai. Turple purple.
Hediye iste. Acaba çok tanışmadan ani mi istedik hediyeyi?
Gusha.
Var mı hediye?
Tam be Frenoy.
Yok, ılıman sohbet ediyoruz, bir şeyler temizliyoruz, dur.
Ibana Ishkawa.
Abi mal mal durma, konuş işte şununla. Kış festivali ruhunu paylaşıyorum seninle, çok severim ben. Rahatsız mı? Yürü git.
Shana.
Hayır, nereye gidiyorsun? Dur. Dur. Dayı gitti dayı, Kuzey dayı gitti. Şişko Kuzey. Dombili. Yarın hemen spora yazılıyorsun. Git yıkan lan bir de. Duş alamıyoruz abi, niye? Faturalarımızı ödemediğimiz için. Nerede fatura, nerede? Abi dört yüz elli üç dolar faturada gelmezsin ama ya. dört yüz elli üç dolar gelmez aga ya. Tüm ışıkları otomatik yap lan. Su şeyini de otomatik yapamıyor muyuz ya? Heh şöyle ya, girdiğin odaların ışığını yak köpek. Kim geldi lan? Kim bu kim? Rar mar yapıyor oğlum, ne oluyor? Siz kimsiniz hanımefendi? Geri bas. Ben artık başı bağlı bir insanım, tamam mı? Tamam mı ablacığım? Yürü git buradan, hadi git. Garip grup bir tipi var, kedi kadın gibi. Burada doğalgaz yanmıyor, su yok, götümüz donuyor. Adam su içiyor açlıktan lan. Enerjisi bitmiş, git. Uyu bakayım. Ne zaman gidiyorsun işe? yedi saat sonra mesai başlıyormuş. Kış festivali başlamış abi. Şimdi bizim Summer oraya gidelim buraya gidelim diyecek. Para harcayacağız ya. Kalk lan şuraları süpür. Aç, tuvalete gitmek istiyor. Önce şurayı kullan bakalım. Kuzey bir saat içinde işe başlayacak diyor. Hemen koş sıç hemen. İşte yemek yiyorsun zaten değil mi? Şunu da bir kapat. otuz dakika içinde mesai başlıyor diyor ya. Açlığı orada giderirsin ya. İş yerinde bir şeyler yersin. Abi bugün katılsak mı ya şeye? Operasyon neyse artık katılalım hadi. Bir bakalım, Kuzey'i yolluyoruz yani. Bir aydır çalışıyor, polislik yapıyor ama acaba ne yapıyor işte? Polis merkezine geldik. Kimseyle de burada kendi kendine samimileşmemiş. Dava al diyor. Davayı nereden alıyorsun? Şu bilgisayara gidelim de bir kullanalım bakalım. Dava, dava alalım. Hapishanede birileri var mı? Var. Hala aynı kişiler mi var lan? Abi biz bir ara buradayken Azrail gelmişti. Şurada birinin canını almıştı. Sonra gelip şurada karşımıza oturmuştu. Oyun oynama lan.
Chat yapıyordu milletle. Şerif'le konuşacakmışız. Polis veri tabanını araştır. Şerif bu ya. Şerif tam bir manyak abi ya. Şerif'le konuşalım bakalım. Sohbet etme milletle. İş var iş. Abi Şerif'le konuştum. Kendine moral verici bir konuşma yapmaya gidiyor ya. Sen ciddi misin oğlum?
Barsale Te. Ah.
Ya var ya ceket bile şişmanlığını şey yapıyor ya. Şimdi yemek yemeye gidiyor abi. Bu meslek böyle mi hiç? Abi şu Şerif'le bir konuş. Amirimiz, şerifimiz bu değil mi ya? Şerifimiz başka biri mi yoksa? Memur var orada. Asistan var. Memur var. Elimizde yemekle geldik konuşmaya ya.
Riffer Uniform. Yibs.
bir ve bir atalım mı diyor Kuzey.
Ruiz.
Ya gitme bak şu telefonla telefonla oyun oynuyor Şerif'in karşısında ya. Davaya teorilerini tartış dava. Abi niye üzgünsün sen? Korkunç tatil diyor. Git bakayım polis veri tabanını araştır. Ablacığım sen bizim gelmişsin bilgisayarımıza oturmuşsun. Hayır mı? Kalk lan yerimizden. Şerif bu değil herhalde çünkü Şerif'le konuşamadık. Abi bak yine kendine konuşma yapıyor bu. Kuzey'in sorunları var. Jade Ross arıyor. Kulüp panosuna ulaşmaya başladı diyor. Kulüp panosu mu? Vallahi bunların da yanlışla geçen bölüm bir kulübüne katıldık. Bizi bir dansa mansa bir yerlere götürdüler. Uğraştırdılar sonra bizi ya. Abi bak ama bak polis veri tabanını araştırıyoruz biz. Yine olmadı o. Araştırdım bak polis veri tabanını. Biri cilveli oldu ablacığım.
Sawada Nuloy.
yüz elli yaşındasın lütfen cilveli olma.
Abib.
Heh. Suçluların parmak izini al diyor. Suçluların parmak izini alalım. Nereden alıyor suçluların parmak izini? Ablacığım merhabalar. Parmak izinizi bir alabilir miyim acaba? Zahmet olsun. Şu cilveli olan yaşlı teyzeyle konuşmayı bırak Kuzey. Burada burada arkanda. Parmak izini ver. Bir saat egzersiz yap diye bir şey geldi ya. Dava haritası oluştur. Dava haritası şuradan mı oluşturuluyor acaba? Haritayı incelemeye başla diyor. Yok. Haritayı bir incelemeye başla bakalım. Hey bayağıdır toplanmadık. Buluşma düzenlesek. Abi istemiyorum Eva. Bir kere katıldım diye bu ne ya? Peşimi bırakmıyorlar. Bir saat egzersiz yap. Burada egzersiz yapabileceğim bir e, yer var mıdır? Oo muazzam abi muazzam. Egzersiz bize zaten lazım olan şeylerin başında geliyor. Çünkü artık bir şişkoyuz biz. Hemen koşuyorsun bir saat egzersizini yapıyorsun. Zayıflayacağız Kuzey, zayıflayacağız. Güzel. Şimdi tekrar polis veri tabanını araştırıyoruz. Bugün seni çok verimli geçirteceğiz. Burada hayvan gibi para kazanacağız. Çabuk polis veri tabanını araştır. Sporu bırak artık. Neden öfkelisin peki? Hayırdır? Yani sen asabi bir özelliğin var değil mi? Ondan dolayı olabilir normal. Şu gelişe bak gelişe. Kralın gelişe bak. Hadi araştır. İş bitmeden araştır. İşimiz bitecek bak iki saat sonra. Güzel, onu da araştırdık. Parmak izi alacağız suçlulardan. Çabuk parmak izi al suçlulardan. Ondan almıştık. Koş. Koş parmak izi almaya koş. Başka bir şey yapmak yok. Parmak izi almaya git. elli dakika kaldı bak. İş, iş arkadaşlarımla dava teorileri hakkında konuş diyor. Hemen durduruyorum. Şuradaki yaşlı cilveli teyzeyle dava teorileri hakkında konuşmak istiyorum. Ah mesai bitti. Mesai bitti, yetişemedik. iki yüz elli iki dolar aldık. iki yüz elli iki dolar abi, günlük iki yüz elli iki dolar iyi. Faturamız dört yüz otuz dolar geliyor. İki günde faturayı öderiz yani. Kalan günler bize ait. Şimdi Kuzey e, ne ihtiyacın var senin biliyor musun? Sen açsın. Şimdi parayı kazandık. Parayı kazandıysan kardeşim o parayı yiyeceksin. Bahçe salatası ye. Bak bahçe salatasını yiyorsun. Açlığını biraz gideriyorsun. Ye onu. Çok güzel bak. Çok güzel. Arttı mı şimdi? Oo fullendik fullendik. Git bakayım bir de bir lavaboyu kullan. Bilinmeyen numara arıyor. Açarım. Ben polis memuruyum. Geçen hafta ne yaptığını gördüm. Oradaydım. Her şeyi gördüm. Başın büyük belada bayım. Bekle sen kimsin? Ha ha işletildin. Lan.
Ne yapıyorsun lan, bu ne? Tamir et şunu ya. Kendin tamir et, para veremeyiz. Şimdi abi şimdi hemen seyahat ediyoruz. Nereye? Düzeltmemiz gereken bir şey var abi. Spor salonuna gidiyoruz. Kendimiz gidiyoruz. Spora geldi diye sinirlendi herhalde. Paşam bir üzerine bir değiştir bakalım. Spor kıyafetleri giy. Hava biraz soğuk ama. Güzel. Şimdi şimdi şuraya geliyorsun. Hemen öfkeli bir şekilde ağırlık çalışıyorsun. Rahatlamaya ihtiyacın var. Hadi bakayım. Çalış. Sonra şunu yapıyorsun. Egzersizde sınırları zorluyorsun. Hadi bakayım. Konuşmuyorsun kimseyle. Ondan sonra bir koşu bandına git de bir zayıfla bakayım. Sınırları zorla. Adam leş gibi kokuyor lan. Ya Kuzey yine Kalamunia diye biriyle sohbet etmek istiyor ya. Tamam şunu bırakabilirsin artık. Aa kokuyorsun Kuzey. Ama kız da kokuyor. Yapacak bir şey yok. Kokulur yani. Aa çok yorulmuşuz egzersiz yapmak için. Tamam. Tamam duşunu al, eve dönelim, yatalım uyuyalım kardeşim. Şu an zaten işe kaç saat var? sekiz saat var. Güzel. Duşunu aldın mı sen şimdi? Aldın. Her şey hazır mı? Hazır. Bu kadar ya. Sporumuzu yaptık, dönüyoruz, hadi bakayım. Hemen git uyu. Hemen. Kuzey iş çağırıyor ya. Vallahi iş erken geldi ama yalnız gönderelim bu sefer. Hadi bakayım Kuzey. Hazırlan da bir git. Yılbaşı gecesi. Tatil objelerini bir görelim. Abi vallahi tatil objesi olarak şöyle bir dans kartonu aldım abi elli dolara. Para olmadığı için. Bu bizim dans becerimizin bir şeylerimizi geliştiriyormuş. Artık aldık. Havuz var yanında ya. Vallahi bütün paramız orada ya. Yine iki yüz elli iki dolar kazandık. Ve gergin. Stresli bir iş günü geçirmişim. Sövme lan. Ama yemeğini yemiş orada. Yemeğini yemiş. Hadi bir eğlen bakalım. Gel şuraları bir süpür ama. Şu tavşana da bir bas. Sana zahmet olmazsa. Sonra bak burada bir şey bırakmışsın. Bunu temizle. Süt mü bıraktın? Kokuyor ağzına göre. Şunları da at gitsin. Tamam şimdi ne yapıyorsan yap. Ev işlerini hallettik. Bir de üzerini bir değiştir bir adam. Kim geldi? Summer Holiday. Summer Holiday onun evine giderek takılmanın iyi olacağını düşünüyor diyor. O sırada Bella goth evimize geliyor. Ee, Summer'ın yanına gitmeyi seçiyorum. Bella Hanım, ben evde değilim. Arka, arkadan camdan sıvıştım ve Summer'ın evine gidiyorum.
Nah.
Merhabalar, merhabalar Summer Hanım. Nasılsınız? Komik bir hikaye anlatayım mı sana? Burası soğuk ama Summer üşümüyor musun?
Washanoi. <laughs> Uh-huh.
Oh.
Oh, Sarpava Wissadib.
Oh.
Üşürsün tabii Summer. Oo.
Mm.
Ne var abla, ne bakıyorsun?
<laughs> Sarpava Yonis.
Ne bakıyorsun lan, dibimize girmişsin ensemizden.
<laughs> Una Burr.
Lan ruh hastası psikopat.
Carzini. <laughs> Febene Lovo Bonefi.
Ağlayacak ağladı ağlayacak ha, dudaklara bak. Büzüştü. Üzüldün mü sen? Ha?
Dag dag.
Oğlum Summer dondun lan.
Love.
Lan Summer bembeyaz oldun lan. Aa kendine geldi ha. Ya cilveliyken niye gidip Travis'le sohbet ediyorum abi ya? İşte Travis gergin oldu bak ben ortama girince.
Oh.
Yine tokatlayacağım zannetti onu. Gel de şuraya otur.
Oh, Bimo.
Travis'le oturma ama ya. Birlikte otur dedim, Travis salağa geldi. Derin sohbet edeyim bari Summer'la.
Yib and a prep.
Bak bunlar her gün pasta yapıyorlar. En son geldiğimde de pasta vardı.
Oh, nay.
<laughs> Ya Summer'ın ev arkadaşı da rahatsız oldu. Bu gergin.
Rapiabosa. So so.
Kimse sevmiyor beni. Öğrenci evi olduğu için doğalgazı yakmamıştır.
Kirasha?
Oğlum bu öğrenci evi de herkes kendi pastasını kendi yapıp onu mu yiyor?
Rip. Apari Niara Energy.
Yaptığın şeye katılabilir miyim?
Uh-huh.
Cooking'ine. Katılayım da beraber yemek yapalım hadi. Eğlenceli vakit geçirme ha.
Malade!
Krifim! <laughs> Yeah.
Neler yaşanıyor abi burada? Travis'le sohbet etme.
Ah.
Gaz veriyorum şu anda kız. Yapabilirsin.
Ah.
Nereden geliyorsunuz bu halde? Allah bugün yemeği yemeği bugün de beleşe getirdik ha. Pasta yiyoruz ama mutlu musun pasta için? Summer gidip yattı mı bu arada? Abi ama bak burada geçen gün Travis falan yatıyordu. Summer şurada yattıydı. Ben burada yattıydım. Burada başkası yatıyordu. Bu ne?
Rimple Yar.
Herkes kafasına göre takılıyor mu lan bu evde? Böyle bir şey olamaz. Oo, burada arka bahçesi de iyiymiş ha. Bir havuzları yok benim gibi ama idare eder. dokuz saat sonra iş başlıyor. Bizim bir şeye ihtiyacımız var mı? Uykuya ihtiyacımız var. O zaman evimize gidelim artık. Haydi git yat aynen. Git yat. Ha şu an tatil miyim ben? Tatilsem güzel abi. Tatilsem cidden iyi. Şu an kafasına göre bir şeyler yapıyor ha. Gitti meyveli yoğurtlu parfait hazırlamaya başlamış. Parfait neyse. Oğlum Agatha kim lan? Agatha ile bir konuşalım. Aa bu şey miydi lan? Oradaki polis miydi yoksa? Bir yeri ziyaret gelmek ister misin filan diyordu. Yok kardeşim teşekkür ederim. Yürü git. Bir tane de erkek çağırmıyor lan bizi. Kuzey Tekinoğlu'yuz tamam da. Şurayı bir temizle be. Yemeği niye de temizle orayı. Abi bak elektriği kısmayı bulduk tamam mı? Elektriği kıstım şu anda. Suyu nasıl kısacağım? Ben yine sudan dolayı cezayı çarptırmışım. Neye tıklayacağım abi? Musluğa tıklıyorum olmuyor. Klozete tıklıyorum olmuyor. Buradan bir şey performans moduna al bir şey al filan diye bir şey çıkmıyor yani. Kuzey'in bütün ihtiyaçları full ya. Şuraları süpür. Şuna söyle. Şu robota temizlik rutinine başlasın. Güzel. Ani öfkelendim. Bak Bella Goth yine geldi ya. İçeriye davet edelim bari. Bella Hanım gelin. Oğlum bir anda iş kıyafetlerime gideyim. Ne oluyor? Ama sinirliyim.
Yes, Miz Rabalfa.
Uncle Limpo.
Ah, Ravuda.
Ooh, Minu.
Ortam tertemiz, muazzam diyor Bella Hanım. Sakinleşmeye çalışıyorum. Misafir geldi. Kuzey sakin ol. Kendine gel diyor şu anda. Normale döndüm ve gidiyorum, ne yapıyorum? Bella ile sohbet etmeye gidiyorum bakalım. Sohbetimizi edelim.
Wayna Fabano.
Lenu?
Chida Buna.
Yonk?
Abi bu kadının vampir stili falan vardı bu
Huh?
Suchin!
kadının. Sonradan değişti ha.
Pima? Blashu?
Etrafta olman çok eğlenceli. Seninle vakit geçirmekten gerçekten zevk alıyorum ve umarım sen de benim için böyle hissedersin demişiz.
Organorg.
Bella Hanım ha?
Binkapa.
Apa Axin.
Kuzey bak yanlış yollara sapma bak. Kim geldi umarım Summer değildir.
Arsife Protum.
Sen kimsin lan?
Bar Gorm.
Pinaru Jasapa.
Bugün Oliver Tinker diye birisi.
Belimbi. Divanam.
Bunu da içeri davet edeyim de sen kimsin bacım?
Narpelka.
Abi sen kimsin sen? Kimse bir şey yapmıyor. Kuzey sırtını döndü bunlara. İkisi konuşmaya başladı.
A brave Lincoln. So Chimsabi.
Abi ne konuştunuz bu kadar uzun süre ya?
Lina Flurbis.
Gözünüzü seveyim ya.
Lux.
Hadi herkes evine ya. Oo resim resim falan resimler falan çekildi.
Gab Ren.
Bu, bu abla cilveli.
Squaz. Ampate.
Ayaküstü yemin ediyorum beş saattir sohbet ediyorlar.
Plaza.
Arsife
beş. Summer arıyor ya. Buluşmaya gitmek ister misin diyor. Hemen geleyim Summer ya. Şu ortamdan kurtulmam lazım. Evde bıraktım onları, takılsınlar. Güzel. Summer. Merhabalar merhabalar Summer merhabalar. Bak yine ince ince giyinmişsin, hasta olacaksın ama lütfen ya. Ben de kıyafetimi değiştireyim. Karizma Kuzey moduna geçeyim şurada. Ama göbeğim var. Var. Hemen buraya gidelim. Beraber birlikte oturalım Summer. Yavrum benim. Hemen buradan e, içki içki istiyorum. Summer için Summer için bir içki. <laughs> Ben çok sinirli gibiyim ama.
Hi.
Nereye gidiyoruz lan? Bir içki.
on dört dolarımız gitti. Bağıra bağıra gitti. Bağıra bağıra.
Suo suo.
Ortamda herkes sinirli ve herkes birbiriyle rastgele sohbet ediyor şu anda.
Levite Banu. Fedor.
Bak bak biz şu kadınla konuşuyoruz.
Nulloy.
Julien ve Summer'la konuşuyormuş, konuşuyoruz.
Priscilla Kumbar.
Mahallede kardeş, mahallede de ben burada yalnız oturdum ya.
Kiss a pay Dorky Sharks.
Böyle uzaktan uzağa konuşmak oluyor mu?
Hebony.
Bak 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 karşımıza kim oturdu ya.
Shalbo. Barlini Yorid.
Julia. Kalk git lan.
Ampe Tibanu.
Şşt, hayırdır dana?
Squamic Ba.
Ne bekliyorsun kızın yanında ha?
Mm.
Kakero. Vallahi elimin tersini yersin ha. Bas git lan. Summer buraya gel yavrum. Summer gelmiyor ya. Abi şu abla geldi ya. Julia bir git. Teşekkür ederim. Fitness tekniklerini konuşacağım. Ben zayıflamaya çalıştığımı Summer'a belli etmeye çalışıyorum şu anda. Aynen Summer aynen. Zayıflamaya çalışıyorum da ben e, eski formuma geri kavuşacağım. Sana olan hayranlığımı da ifade edeyim Summer. İpuçlarımızı paylaşalım mı Summer? Sana kendimle ilgili birkaç şey söyleyeyim. Sen de bana söyle. Beraber böyle. İpucu paylaşmacı. Çok kalabalık abi. Burası çok kalabalık ya. Summer'a veda çıktı. Aa, bu bir veda mıydı dedi. Summer bir şeyler dedin gittin lan, ne dedin? Şu bildirileri nereden görüyoruz ya? Aa, Summer'la sanki biraz ilişkim düşmüş gibi. Abi Summer sinirlendi herhalde. Uzun süredir bekliyor ve hala evlenmediğimiz için öfkeli şu anda bize karşı. Veyahut da şuradaki Julia bizim dibimize girdi, biz de onunla sohbet ettik diye kıskanmış da olabilir. Şu anda açız ve yemek ihtiyacımız var. Peki işe gidecek miyiz? on bir saat sonra işe gidecekmişiz. O zaman hemen buradan ne yapalım? Bir şeyler pişirelim. Karışık brownie pişirelim. Sonra da yatalım uyuyalım. Sabah da işimize gidelim. iki dolar gitti abi. Karışık brownie iki dolar. Tertemiz para. Karnımızı böyle böyle doyuruyoruz işte, sonra dana gibi oluyoruz. Amma da uzun sürüyormuş ama pişirmesi. Ye oğlum ye, çekinme. Gel şimdi uyu. Aşırı rahatsız hissediyorum. Lavaboya gitmediğim için mi? O zaman koş. Evet abi, o zaman bu bölüm burada kalsın. Bu bölüm ne yaptık? Yine birkaç kişiyle konuştuk, tanıştık. Summer'la takıldık. İşimizi yaptık. Gelecek bölüm Summer'ı çok bekletmeyelim ve paramız da varken halihazırda gelecek bölüm düğünümüzü yapalım. Bak ilkbaharda gelmiş. İlkbaharda gelmiş. O zaman her şey, her şey tıkırında. Her şey güzel.